Benim burada değişik bir şey yapmam lazım. Şart.
Çalış mesela.
Fiyatları yarıya indirdi. Patron çıldırdı.
Öbür yarısını kim ödeyecek?
Kovuyor muyuz Altan'ı?
Ama sen söyle.
Altan! Al, Altan! Ya beni bir dinler misin?
Ya dinlemiyorum.
Bir kabak çiçeği dolması yedim Kıymet Hanım. Bu kadar güzelini rahmetli annem yapmıştı.
Afiyet olsun.
Kim yaptı bilmiyorum.
Gökten kabak çiçeği dolması mı düştü?
Kapıyı açtım, dolma.
Bakabilir miyim?
Kızım.
Borç var arabanın üstünde.
O benim değil.
Ödemeden arabayı veremeyiz.
Nerede uyuyacağız?
Ee, daha da nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Bugün özel mi toplandınız? Cenazem mi var ışıl ışılsınız?
Abla ne yapıyorsun?
Tanıdım.
Sallandık mı? Sallandık mı? Yavrum iyi misiniz?
Bu ne abartılı hareketler ya? Allah Allah.
Kız neyin abartısı? Korktum.
Güzel Günler yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.